Fenerbahçe, Marco Asensio'da sona yaklaştı. İşler değişti, bonservisiyle geliyor. Transferdeki sessizliğini Jhon Duran ile bozmaya hazırlanan Fenerbahçe, Marco Asensio'da da sona geldi. Marco Asensio için bir süredir hem P S G hem de oyuncu tarafıyla temaslarını sürdüren Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho da devreye girmiş ve geçtiğimiz gün İspanyol yıldızla görüntülü bir görüşme gerçekleştirmişti. El Chiringuito'nun haberine göre ilk olarak görüşmelere kiralık transfer için başlayan Sarı Lacivertliler, Asensio'yu bonservisiyle kadrosuna katmaya karar verdi. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcu için on beş milyon euroluk bonservis bedelini gözden çıkardığı kaydedildi. Öte yandan Paris Saint-Germain'in hem maaş bütçesinde yer açmak hem de gelir elde etmek istediği için Asensio'nun satışına sıcak baktığı öne sürüldü. Geçtiğimiz sezonun yarısında Aston Villa'ya kiralanan yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, P S G ve İngiliz kulübünde çıktığı otuz yedi maçta on gol, beş asistlik bir performans sergiledi. Fransız deviyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam eden İspanyol orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro.